Gelmişler lan. Gelmişler.
Bugünü çok bekledik be. Yetimler handa seni bekler.
E bekletmeyelim o zaman. Adamlara söyle ayrılmasınlar.
O Kadir azabının itleri evi bastığında tek başına halletmişsin. Aferin abisinin gülü.
E hadi.
Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Şey yapmayacak mıyız?
Eşref'e bir darbe vurmak istedik, güçlenerek döndü. En güçlü anında saldırırsak her şeyi kaybederiz. Zamanımızı bekleyeceğiz.